AKINSOFT MyRezzta Ürün Yönetimi. Ürünlerinizi göstermek için öncelikle kategori tanımı oluşturmanız gerekiyor. Bunun için kategoriler alanından Yeni Kategori butonuna basınız. Kategorinin adını, aktif ve pasiflik durumunu ve hangi sırada gösterileceğini belirterek kaydediniz. Yeni bir ürün eklemek için ürün yönetimi altında yer alan Yeni Ürün alanından faydalanabilirsiniz. Ürünün adını, adının hemen alt kısmında yer alacak olan açıklamayı, ürün hangi kelimeler aratıldığı zaman bulunacak ise ilgili etiketi, ilgili alanlara yazınız. Ürün resmini sürükleyip bırakarak veya tıklayıp seçim yaparak ekleyebilirsiniz. Fiyatını, üründe indirim varsa indirim oranını ve indirime ait başlangıç bitiş tarih aralığını bu alanlara belirtebilirsiniz. Ürünün kategorisini seçtikten sonra durumunu, liste görünümünü ve sıralamasını belirleyebilirsiniz. Oluşturduğunuz ürün bir menü ürünü ise ürünler alanından bağlantılı olan diğer ürünleri seçim yapabilirsiniz. Menü oluşturma işlemleri ile ilgili ayrıca bir yardım videosu hazırladık. Dilerseniz bu videodan da faydalanabilirsiniz. Ürüne ait malzeme kataloglarını ve ek malzeme seçimlerini de bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Malzeme katalogları ve ek malzeme seçimi için daha ayrıntılı bir videomuz bulunmaktadır. Ürün kartında dikkat edeceğimiz nokta, ürüne ait fiyat bilgisinin girilmesidir. Aksi takdirde siteniz üzerinde ürün görüntülenmeyecektir. Gerekli bilgileri girdikten sonra kaydet butonuna basarak ürün kaydını tamamlayabilirsiniz.